Mola Saati programı fuarı gezmeye devam ediyor. Sevgili izleyiciler, fuarda e, yoğun bir izdiham var. Şimdi yanımızda güzel işletmenin sahipleri e, biraz tanıyalım diyoruz. Efendim öncelikle merhabalar, hayırlı işler diliyorum.
Merhaba, merhabalar.
İsim alabilir miyim?
Ee, firma ortaklarından Beyhan Savrun.
Beyhan Bey.
Ben Serkan Savrun, kardeşiz.
Sen aynı zamanda Savrun
Evet.
Evet, Savrun Poliüretan.
Poliüretan, değil mi? Şimdi öncelikle biraz firmayı tanıyalım. E, kaç yıllık bir firma, neler yapıyorsunuz?
Şimdi firmamız e, bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren süre gelmektedir. E, biz baba mesleği olaraktan devam ediyoruz. E, aşağı yukarı doksanlı yıllardan itibaren biz e, üretime devam ediyoruz. E, üretim, üretim olaraktan da terlik, spor ayakkabı, e, genelde ürettiğimiz ürünlerimiz bunlar.
Satışlarınız sadece Gaziantep içerisinde mi, yurt dışı, yurt içi ihracat var mı?
Ee, satışlarımız genelde Türkiye geneli. Ee, Türkiye geneli, hani Doğu, Batı, İç Anadolu bütün bölgeleri kapsamakta. Ee, bunun yanı sıra yurt dışı satışlarımız da var. Ee, ağırlıktaki pazarlarımız işte Irak, Türk Cumhuriyetleri e, şeklinde faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
Yani geçmiş yıllara nazaran fuar bu sene biraz sanki e, hareketli mi diyelim, durgun mu diyelim? Sizce nasıl? Nasıl buluyorsunuz?
Gaziantep Fuarı her geçen sene gelişiyor. Yani katılımcı sayısı artıyor. Belki siz de bilirsiniz, daha öncelerden burada bir tane hol vardı. Geçen seneden itibaren hol sayısı ikiye çıktı. Yani sektör olaraktan Türkiye'de söz sahibi bir sektörüz. Ee, üretim kapasitesi olaraktan yüksek üretimlerimiz var. <clears throat> Şu yalnız bu sene biraz <clears throat> biraz çevre ülkelerdeki sıkıntılardan dolayı biraz zorluklar çekiyoruz tabii ki. Bunu da aşarsak önümüz açık.
İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Hedeflerimiz var mı? Ya da yakaladınız mı? İstediğiniz hedefte misiniz? Öyle mi diyeyim?
Şimdi e, şu an bizim sektörde hani Türkiye hani şartlarınca hani hedeflerimiz şöyle. Hani çok büyük büyüme bir düşüncemiz yok. E, çünkü malum e, özellikle iş piyasada e, hani bazı sıkıntılar çekmekteyiz. E, üretim kapasitesini mümkün olduğu kadar hani yurt dışı pazarlarını büyütmek hedefimiz. E, çünkü evet evet yurt dışına ağırlık vermek niyetimiz.
Yurt dışına
E, bunun için de ağır adımlarla ilerliyoruz.
Yani bulunduğumuz konumu muhafaza etmeye çalışıyoruz diyebiliriz, değil mi?
Aynen.
Ama bence bin dokuz yüz yetmiş yedi, bin dokuz yüz yetmiş yılından beri yani devam ediyorsunuz. Yani bence bayağı bir devam biz inşallah bundan, bundan sonraki nesillerde inşallah devam eder diye düşünüyoruz, değil mi inşallah?
İnşallah.
Evet, inşallah. Teme-, temennimiz.
Son olarak neler söylemek istersiniz Mola Saati izleyicilerine?
Valla son olarak neler söylemek isteriz? Ee, biz bir ilke edindik. Yani üretim olaraktan kalitemizi sürekli arttırıyoruz. E, tüketicilerden bizim ürünlerimize taleplerini bekleriz. E, kalitemizde e, bütün markalardan hemen hemen hiçbir farkımız yoktur.
Taviz vermiyoruz.
Kaliteyi ucuza verip Türk halkını en iyi şekilde ürünlerimizi kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şekilde abimin fikirlerine katılıyorum. Ee, kaliteyi vatandaşlarımıza daha ucuza giydirmek için e, bu konuda çaba sarf ediyoruz. E, her geçen günde hani ürünlerimizi biraz daha hani e, çok yüksek fiyatlar değil ama her türlü e, kesimin, halkın giyeceği şıklığa sokmaya çalışıyoruz.
Size teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı. İnşallah bundan sonraki nesillere devam eder diye düşünüyoruz. İnşallah. Şirket ortaklarından Kemal Bey ile birlikteyiz ve aynı zamanda yanımızda misafirlerimiz var Azerbaycan'dan gelen. Birazdan Kemal Bey'den dinleyelim diyoruz. Kemal Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Biraz sizden dinleyebilir miyiz firmayı? Sizden tanıyalım diyoruz.
Vallahi firmamız bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri faaliyette. Yani şu anda da terlik, spor ayakkabı üretiyoruz. Bunları genelde başta Azerbaycan olmak üzere Irak, Türkiye Cumhuriyetleri, Gürcistan ihracat yapıyoruz.
Ee, misafirlerimiz var aynı zamanda. Pazarlık mı var burada?
Evet, mal satmaya çalışıyoruz.
<laughs> Pazarlık nasıl geçiyor? Biraz tanıyalım. İsim de alabilir miyim?
İsim Oktay.
Oktay sizin.
Mustafa.
Sizin efendim.
Abdülali.
Anlaştınız mı anlaşmadınız mı? Fiyatta anlaştınız mı?
Anlaşarız. Anlaşırız.
Anlaşarız diyor bak abi. Bir şey yok.
Anlaşırız, sorun yok.
<laughs> ee, Azerbaycan'dan geliyorsunuz.
Evet, biz de e, Azerbaycan'dan katılıyoruz. Aşağı yukarı yirmi senedir bu fuarlara katılıyoruz. Alışverişimiz e, bu firmalarla gedir, devam edir.
Devam ediyor.
E, çok iyidir. Çok teşekkür edirik. Herkese hayırlı uğurlu olsun bu fuarda.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Siz nasıl buldunuz fuarı?
Biz de çok başarılı buluyoruz fuarı. Biz de Kemal Bey'in nakliye, sekt- e, nakliye işlerini yapıyoruz. Nahçıvan, Irak taşımalarını yapıyoruz. Yani bu şekilde.
Pazarlık bittiyse ne diyelim? Hayırlı olsun mu diyelim abi Kemal abi?
Allah razı olsun, sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Biz de hayırlı olsun diyoruz. Biz de tekrar bir dahaki fuarları bekliyoruz.
Abdülali abi de bizim Bakü'den müşterimiz.
Bakü'den o süper. Vallahi abi kusura bakma ben unuttum seni abi ya.
Azerbaycan, evet, süper.
<laughs> Biraz da sizden dinleyelim.
Abdülali abimiz de
Ya kardeşim, biz Türk kardeşlerimizi sevirik. Her zaman da yanındayıq. Destek vereceğiz birbirimize, çalışacağız. Başka bir şey ne diyebilirim?
Tekrar teşekkür ediyorum. Bir dahaki fuara bekliyoruz artık.
iş.
Değil mi abi? Bekliyoruz.
Aynen öyle.